Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, ilçede boş tarım arazisi bırakmamak için yıllardır ürün yetişmeyen arazilere ceviz fidanları diktirdi. İki dönemdir Samsun'un Tekkeköy ilçesinde belediye başkanlığı yapan Hasan Togar, görev süresi boyunca özellikle altyapı, üst yapı ve sosyal donatı alanları gibi birçok konuda çalışmalar yaptıklarını belirtti. İlçedeki düzenlemelerin büyük oranda bittiğine dikkat çeken Başkan Togar, bundan sonraki amaçlarının kırsal altyapıyı güçlendirip, tarım ve çiftçilere verilen destekler ile katma değeri yüksek ürünler üretmek olduğunun altını çizdi.
İşte.
Bunun özelliği de bu, bu şekilde yani.
Evet.
Ne kadar?
Diğer tarafından alın.
İki yıllık. Bize bu görevi e, ikinci dönemde e, layık görmelerinden sonra en büyük görev olarak kabul ettiğimiz ilçemizin insanlarını üreten bir toplum olarak destekleme adına bugün de cevizin yanındayız. üç yüz yirmi dekar alanda binlerce fideyle yeni bir tarım ürünü oluşturmak için ceviz e, hibe ederek arkadaşlarımıza e, ilçemiz sınırları içerisindeki üç yüz yirmi dekar alanda bu tarımı işte üçüncü yılın e, meyvesi inşallah e, seneye bu ağaçtan ürünler almaya başlayarak yine çok ciddi bir gelir kaynağını, sürekli bir gelir kaynağını insanlarımıza buluşturmuş olacağız.
Evet Sayın Başkanım.
Hedefimiz zaten ekilebilir her araziyi hangi cins ürün yetişmeye elverişliyse Tarım İlçe Müdürlüğümüz ve İl Müdürlüğümüz aracılığıyla oradaki toprak yapısını analiz edip ardından da hangi ürüne elverişliyse o ürünü her türlü maddi ve manevi sorumluluğu üzerimize alıp temin edip üreticiyle çiftçiyle buluşturup bu ilçenin sınırları içerisinde her türlü ürünün yetiştirildiği huzurlu ve mutlu insanlar topluluğu oluşturmak.
Aynen. Burada daha önceden tarım vardı, tütün vardı. Tütünü tabii halk bıraktı. Şimdi tarım var. Tarımda da zaten biliyorsunuz halk anca burada büyük bir tarım yapamıyor, kısıtlı. Ama burada fındığa döndü. Ama başkanımızın sayesinde bizim elimizden tuttu ve cevize, yani fındık olmayan yetiştiremediğimiz arazilerde cevize bizi yönlendirdi. Kendisine çok teşekkür ederiz. Öyle kalmıyor zaten bu cevizden dolayı işte buralar boş olan arazilerdi.
Bunların sorunu olmadı mıydı? Başkanım bunlar kendir.
Heh.
Şunlar.